Bir kurumsal stratejinin bir parçası mı olması lazım? Yani genel olarak baktığımızda nasıl yaklaşmamız lazım? Hani bir kurum olarak, bireysele de geliriz biraz sonra ama, eee, nasıl bir stratejiyle, eee, ben çünkü bu aynı zamanda şirketin gizli bilgileri, rekabet avantajları, dışarıdan gelen saldırılar, tüketici bilgileri, yani sektör olarak baktığımızda herkesin bu noktada çok önemli, eee, bir, eee, ihtiyacı var. Bunu, ııı, korumaya, datasını korumaya ama strateji olarak nasıl bakmak, nasıl yaklaşmak gerekiyor?
Siber saldırıları aslında üç gruba ayırabiliyoruz. Bir tanesi mesela, hani, uluslararası casusluk veya, hani, hükümetler arası casusluk gibi bakabiliriz. Ama ikincisi bu sefer şirketler arasındaki bilgi, rekabet bilgisini, eee, elde etmek, yani şirketten bilgi sızdırmak. Üçüncüsü ise evet, yine bilgi sızdırmak belki, hani, günün sonunda hep iş bilgiye dayanıyor. Bilgi sızdırmak belki ama bu bilgiyi mesela alıp belki kullanmayacak ama o bilgi senin için önemli, yani ş- eee, çaldıran şirket için önemli. O şirketten bununla ilgili maddi kazanç sağlamaya çalışacak veya bilgiyi alacak, başkasına satacak.
Fidye yazılımları değil mi? Mesela bu
Hah, evet, tabii, fidye yazılımları, fidye yazılımları inanılmaz yaygın yani ve çok da artık kolaylaştı ve çok da ustalaştılar. Hani, kandırmak için kullandıkları sosyal mühendislik, bu yapay zekâyla beraber gelen sosyal mühendislikle birini kandırmak çok kolaylaştı. Eee, o yüzden fidye yazılımları çoğaldı. Yani, hani, bir kere bu var ama onun haricinde bir de network'e sızarak, eee, şirketin içinde hiç fark edilmeden gezip şirketin önemli bilgilerini toplamaya yönelik saldırılar da var ve
Fark etmeden onun aslında, eee, kritik bilgilerini alabiliyor herkes.
Aynen öyle ve bunlar, hani, mesela daha rekabet bilgisini çalmaya yönelik veya, hani, belk- bel- belki rekabet avantajı sağlamaya yönelik tarz saldırılar oluyor ve burada böyle usul usul davranıyor. Yani, hani, network'ün içinde veya belki giriyor, hani, uzun süre bekliyor, hani, eee, sonra harekete geçiyor. Bu tarz şeyler de var. Hani, bunları tabii yakalamak için, eee, şirketin, eee, güvenlik politikalarının çok, eee, gelişmiş olması lazım ve sadece izole belli bay farklı güvenlik çözümleri değil de bir arada çalışan, eee, entegre çalışan, uçtan uca güvenlik sağlayan, bütünsel yaklaşımla güvenlik sağlayan güvenlik çözümleri lazım. Neden? Çünkü dedim ya özellikle bu gizli hareket etmeye çalışan çünkü fidye yazılım zaten kendini saklamaya çalışmıyor. Bir eriştiği zaman zaten kilitliyor, diyor ki bana bu kadar para gönder.
Para ver diyor. Onun niyeti belli zaten.
Tam onun niyeti belli, onun keşfedilmesinde de yani zaten kendini saklamadığı için ı- İlk gir girerken, hani, bir girer girmez zaten işlemi yapıp gidiyor. Ama bilgi çalmaya veya belki uzun dönemli zarar vermeye veya, hani, rekabet bilgisini çalmaya yönelik şeyler mesela belki bir yerden bir parçası giriyor. Sonra başka bir şekilde başka bir parçası giriyor. Bu ikisi içeride birleşiyor, beraber hareket ediyorlar. Eee, bu sefer, hani, o beraber hareketi, eee, tespit edebilmek için kullanılan güvenlik ürünlerinin de aslında beraber, eee, haberleşiyor olması lazım. Yani bir yerde olanla diğer yerde olanın korelasyonunu yapabiliyor olması lazım. Tutarlılığını kontrol ediyor olması lazım veya network'te bir bilgi dolaştığında bu bilgi niye dolaşıyor? Bu bilginin dolaşması sakıncalı ya da uç nokta, mesela biz Kaspersky olarak diyoruz ki iş uç nokta güvenliğinden başlıyor. Önce uç noktanı bir kere çok sağlama almalısın. Ha, yeterli mi? Değil.
Dışarı dönük noktalar, bu güvenlik noktaları.
Kesinlikle. Dışarı bağlanan, internete bağlanan her noktanı, hani, uç nokta dediğimiz zaman sadece P C anlamayalım. İşte server'ın direkt bağlanıyorsa server'ında veya başka bir modülün varsa o, başka bir, eee, cihazın varsa o. Hepsinin bir şekilde internete bağlandığı noktaları güvenli, yani kapılarımızı, pencerelerimizi kontrol etmemiz lazım. Bir girişleri tutmamız lazım.
Kesinlikle, evet.
Ama eskaza girişten sızma olduğu takdirde de içeride bunu tespit edecek akıllı çözümlerimize mutlaka ihtiyaç var. Hatta uç noktada da eskiden sadece antivirüs vardı ama artık biz diyoruz ki mutlaka E D R olmalı, hatta bir üst seviye X D R olmalı.
Evet.
Yani X D R da işin network'le bağlandığı kısım ama sadece uç nokta diye baktığımız zaman bile E D R, eee, ben şeye benzetiyorum aslında. Antivirüs bir pasaport kontrolü.
Evet.
Listeden bakıyor, bu kişinin ismi herhangi bir zarar listesinde var mı yok mu? Hani sabıka var mı yok mu? Tam sabıka yok ama belki ben ilk defa bu dünyaya girdim. Hani daha önce hiçbir sabıkamın olmaması şu anda temiz olduğum anlamına aslında gelmiyor. O yüzden pasaport kontrolünü geçtikten sonra nasıl havaalanlarında güvenlik kontrolüne giriyorsa ve orada X-ray ile bakılıyorsa, eee, E D R da işte bu X-ray tarafına giriyor. Hatta daha ötesine geliyor. Çünkü sonra takip ediyor. Mesela güvenlik kontrolünden geçtikten sonra beklenen nedir? Aslında benim ya lounge'a gitmem ya duty free'de dolaşmam ya da işte aynen ki kapıya gitmem.
Bir yerlerle
Ama ha ben bunların üçünü de yapmadım. Bambaşka mesela tuvalete girdim çıkmıyorum. Nereye gitti bu kız? Yani de, sonuçta E D R daha akıllı bir şekilde bunları takip edecek.
Sürekli takip edip bütünsel bir şekilde ona bir şekilde yaklaşması lazım.
Aynen. Bütünsel bir şekilde yaklaşması lazım.
Yani ha hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa.
Aynen öyle. Kesinlikle sathı müdafaa var.